Merhabalar herkese. Ee, öncelikle bu güzel davetiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerle bir arada olmak çok keyifli. Ben Duygu Yılmaz, e, Biolive şirketinin kurucu ortağıyım. Öğretim görevlisiyim, gıda mühendisiyim. Ee, aslında bugün de konuştuğumuz gibi kendimizi bulmak, hayattan, hayatta bizi ne mutlu ediyor? Çünkü o kadar çok aslında mutlu olduğunuz alanda başarıya açık bir sistem var ki sadece biz bunu hayatın içerisindeyken fark edemiyoruz. Ben e, inanılmaz çok ders çalışmayı seven bir çocuktum. Benim annem önümden kitapları topluyordu. Arkadaşlarım da aynı şekilde. E, hala da hep söyler ilkokul arkadaşlarım, üniversite, lise arkadaşlarım. Genelde hep böyle bir saat otururdum, konuşurdum. Sonra tamam hadi ben derse gidiyorum, ders çalışacağım. E, niyeyse benim hep kapandığım kısım kitaplarımdı. Çok seviyordum. Kendimle baş başa kalmayı, yeni bir şeyler öğrenmeyi çok severek yetiştim. Ee, üniversiteye çalışarak okudum. İlk olarak İstanbul Aydın Üniversitesi'nde tam burslu gıda mühendisliğini bitirdim. Okul biter bitmez tekrar üniversite sınavına girdim. İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya'ya bu sefer de kayıt oldum. Eğitim aşkım hiçbir şekilde bitmediği için. Sonrasında da master'a başladım İTÜ'de. Ee, o dönemde aslında her ne kadar e, lisanstayken çalışarak okusam da ilk mühendislik yaptığım e, firma kurumsal bir bal firmasına hemen işe kabul aldım. Mezun olur olmaz İTÜ'ye başladığım dönemde. Derken bir buçuk yıl kadar e, orada çalıştım. Ve o süreç içerisinde aslında çok da nedense ilk kurumsal profesyonel deneyimimde çok mutlu olmadığımı fark ettim. E, kendimle ilgili bir arayış içerisine girdim. yirmi dört yaşındaydım e, o dönem. Ve bir hafta sonu kahvaltıda babama, baba okulda görüyorum billboardda e, girişimcilikle ilgili yazılar var. E, ben de okulda bazen girişimcilik etkinliklerine katılıyordum hafta sonları. Ve e, ben de kendi işimi kurabilir miyim acaba dedim. E, benim ailem genelde herkes memur. E, herhangi bir işletme e, kuran ya da işleten hiç kimse yok. Ticaretle çok e, arası yok hiç kimsenin. Babam için de her zaman korkutucudur. E, çok da yapacağımı düşünmeyerek ben kahvaltıda zeytin çekirdeği yutuyorum. Sen gıda mühendisisin. Zeytin çekirdeğinin içerisinde acaba ne var bir araştır dedi. Sonrasında ben zeytin çekirdeğini araştırmaya başladım. Ve içerisindeki antioksidanlar üzerine çalışmaya başladım. Zeytin çekirdeğinin hikayesi beni o kadar çok etkiledi ki bu sefer kurumsal hayattan ayrılıp zeytin çekirdeğinin içerisindeki antioksidanlarla ilgili bir iş fikri oluşturmayı düşün, düşünüyordum. Yani biyoplastik üretmek değil de bir gıda takviye ürünü. Derken zaten üniversitede plastiğin zararlarının üzerine biyopolimerlerle ilgili çok fazla araştırmalar yapmıştım. Ama sene iki bin on dörttü ve gerçekten Hiçbir şekilde yani ne ülkemiz ne de dünya biyoplastikle ilgili yeterince bilgi sahibi değildi. Ben zeytin çekirdeğinden biyoplastik üreteceğim diye işten ayrıldım. Şu anki ortaklarım olan İTÜ'den, hazırlıktan arkadaşlarım Fatih ve Emin'le aslında öğrenci kantininde kafa kafaya verip zeytin çekirdeğinden nasıl plastik üretebiliriz diye bir yola çıktık. Ee, tabii ailem, arkadaşlarım o süreç içerisinde çok beni algılayamadılar. Ee, part-time bir iş buldum. Bir etüt merkezinde üniversite sınavına öğrenci hazırlamaya başladım. Hafta sonları full, e, gece yarılarına kadar, hafta içi de akşam başlayıp yine geceye kadar genelde hep e, etüt yapıyordum öğrencilerle. Ve gündüzleri de zeytin çekirdeğinden plastik üretmek için öğrenci evinde kurduğumuz laboratuvarda çalışıyordum. Fatih'in evinde bir laboratuvar kurmuştuk kendi imkanlarımızla. Yaklaşık iki buçuk yıl zeytin çekirdeğinden plastik üretmek için sayısız denemeler yaptık ve sayısız makaleler taradık üçümüz. iki bin on altıda ilk prototipimiz bitti. Fakat o süreç içerisinde öyle bir noktadayım ki e, işi bıraktım, ailem ve arkadaşlarım tarafından algılanmıyorum. Gerçekten ailem akli <laughs> dengemi yitirdiğimi düşündü. Yani zeytin çekirdeğinden plastik nasıl üreteceksin diye. Gittiğim her kapı yüzüme kapanıyor. Genelde yani hem akademik tarafta hem iş dünyasında anlatmam çok zor oluyor. Zeytin çekirdeğinden üretilen plastiklerin çok daha sağlıklı olacağını. Sonra iki bin on altıda bir ışık doğdu ve Boğaziçi Üniversitesi'nin bir yarışmasında ikincilik elde ettik. Bizi Almanya'ya gönderdiler eğitime. Girişimcilikle ilgili ve orada gittiğimiz numunelerle, elimizdeki küçük o plastiklerle çok fazla ilgi çektik. Oradaki üniversitede. Ve sonra doğru yolda olduğumu düşündüm. Çünkü evet belki Türkiye o dönemde hazır değildi ama global buna hazırlanmıştı. Özellikle de Avrupa. Plastiğin zararları üzerine zaten birçok aslında regülasyonlar, e, zorunluluklar getirmeye başlamıştı ve bazı firmalarda vergilendirmeyle cezai yaptırım uygulanıyordu firmalara kullandıkları plastik miktarına göre. Sonrasında biz e, Türkiye'de döndükten sonra Türkiye'nin önde gelen kurumlarından birinden yatırım aldık ve kendi laboratuvarımızı açtık üniversitede. Derken e, iki bin on yedide ilk sekizinci aydan sonra artık zeytin çekirdeğinden ürettiğimiz plastiklerle küçük küçük ihracatlar yapmaya başlamıştık. Elektronikten tekstile, gıdadan e, çocuk ürünlerine, medikal sektöre kadar birçok aslında hayatımızda olan plastiklerin e, her birine uyumlu bir malzeme geliştirmeyi başardık. Dünyada ilk olan bir teknolojiydi. Sonrasında Silikon Vadisi'ne gittik iki kez. Ee, ilk olarak Amerika'da Los Angeles'ta ülkemizi temsil ettim ve ileri malzeme birincilik ödülü aldık iki bin on yedide. Derken hızlanmaya başladı. otuzu aşkın ulusal ve uluslararası alanda birincilik elde ettik. Özellikle bilimsel çalışmalarla ilgili.
Ee, sonra işler büyümeye başladı, ekip gelişmeye başladı, yeni ekip arkadaşları aramıza girmeye başladı. Fakat e, çok küçük, yirmi metrekare bir alanda biz üretip satıyorduk bu plastikleri. Daha fazla talep gelmeye başlayınca e, elimizdeki bütçeyle de daha fazla büyüyemeyeceğimizi fark ettik. Ve sonrasında tekrar bir yatırım arayışı oldu. Öncelikle e, üç ortak gittik Amerika'ya. Sonra ortaklarım döndü ve ben Amerika'da yaklaşık dört ay kadar e, yeni tekrardan ikinci yatırımcı aramaya başladım. E, işleri daha büyütebilmek için. Sonrasında Türkiye'den benim de çok sevdiğim bir grupla anlaştık e, ve yatırım aldık. Şu anda daha büyük bir işletme kuruyoruz o yatırımla. Fakat e, bunlar her ne kadar işin büyüme noktasında kalsa da beni en çok mutlu eden kısım bugün bizim ürettiğimiz, benim yıllar önce o kahvaltı masasında e, heyecanlanarak ve sonra aylarca e, araştırdığım o zeytin çekirdeğinden polimer nasıl üretimi fikri şu an birçok global markanın otomotiv iç aksamından işte diş fırçasına kadar ürünlerine, ürünlerinde artık kullanılıyor. Ve her gördüğümde, rafta gördüğümde, herhangi bir yerde reklamını gördüğümde inanılmaz duygulanıyorum ve verdiğim o mücadeleyi hatırlıyorum. Çünkü bazen o yirmi dört yaşındaki o kızın ışığı, isteği, azmini özlüyorum. Çünkü bir zaman sonra o kadar çok yükümlülükleriniz artıyor ki artık o araştırmacı ruhumu azaltmaya başladığımı fark ediyorum ve bu beni bazen endişelendiriyor. Bundan iki yıl önce de bu sefer deri beni gerçekten, yani deri sektörü beni nedense rahatsız etmeye başladı. İşte ayakkabımızda, çantamızda, kıyafetlerimizde ya hayvansal deri kullanıyoruz ya da sentetik, poli, yani plastikten üretilen deri kullanıyoruz. Ve aslında bakıldığında her ne kadar hepimiz plastik çok büyük zarar gibi görsek de malzemelerin birçoğunun hem üretim proseslerinde hem de müşteriye geldikten sonra hem de o döngüsel ekonomiye katılmama kısmında ciddi zararları var. Sonrasında bir tekstil partnerimizle beraber ben vegan bir çanta almıştım. O gün de toplantıda onu takmıştım. Biz deri üretemez miyiz diye bir iş fikriyle gittim. Ve iki firma bir araya gelip şu anda da dünyanın en yüksek bitkisel oranlı derisini üretmeye başardık. Ee, o da çok ilgi görmeye başladı. Fakat e, iki bin on beşte Paris Barış Konferansı'nda açıklanan sürdürülebilir kalkınma amaçlarının e, biliyoruz ki iki bin otuz yılına kadar birçok firma karbon ayak izini azaltmak zorunda. Yani sadece firmalar değil, bizler de kendi verdiğimiz, doğaya verdiğimiz o zararları ne kadar hızlı bir şekilde nötrleyebilirizin üzerine artık kafa yormaya başlamalıyız. Ve bu süreçte bu hedefler doğrultusunda bütün üretim prosesi, Ve e, belki de Türkiye'nin ilk yeşil e, tesisi olmayı planlayarak yola çıktık. Umarım bu konuda da öncü oluruz. Çünkü ben dünyaya geliş amacımızın sadece bu dünyadan geçmek olduğuna inanmıyorum. Eğer bizler bir şeylere karşı önlem almazsak, yarın belki ileride benim torunlarımın rahat yaşayabileceği bir tabiat kalmayacak burada. O yüzden bunun mücadelesini şimdiden vermeliyiz bence. Öncelikle doğru bilinçle, doğru kullanımda, sonra da e, aldığımız her üründeki aslında malzemeye dikkat ederek bile bunu engelleyebiliriz. E, ben gerçekten dünyaya kendi geliş amacımın küçük de olsa bir iz katmak olduğuna inanıyorum. E, çocukluğumdan beri bütün aslında hedeflerimi önce hayal olarak zihnimde canlandırıyorum, hayal ediyorum. Sonra o hayallerimi hedef olarak görüyorum ve başardıktan sonra yeni bir hayalle yoluma devam ediyorum. Umarım e, sizler de her zaman hayallerinizin ve tutkularınızın peşinden gider ve çok mutlu olursunuz. Çok teşekkür ederim.